Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün yine neredeyim? Tabi her zamanki gibi yine koyundayım ve ne taraftayım? Köyün karşısındayım arkadaşlar buraya. Yani ara ara geliyorum ama gerçekten bahar geldiği belli. Mera çok güzel olmuş. Patlak ağaçlar var arkadaşlar. Onlar çok güzel yiyor hayvanlar. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar, sarı sarı çiçekler açmış. Ne güzel. Artık köyde son günlerimiz arkadaşlar. Şimdi koyunu kattıktan sonra şeye gideceğim. Mesebalan diye bir yer, bizim yaylanın altında bir yer, yayla var arkadaşlar bizim köyün. Oraya inek götürüyor arkadaşlar arabayla. Arabak dayı diye bir dayı var. Onun ineklerini, onun da 40 kadar 50 kadar koyunu var. O koyunlarını götürdü. İneklerini de ben hanımıyla beraber götüreyim. Onun için arkadaşlar. Hey! Ya yürüsenize ya. Arkadaşlar, koyun o gitti, bunlar arkaya da buraya kalmış yaylıyor. Yani hiç koyun nerede hiç umurunda değil. Arkadaşlar, ben bugün yaylaya gitmiştim, göç götürmüştüm, bir dayının ineklerini götürmüştüm. Abdullah gitti koyuna, bunu sabah zaten alıkoymuştum bu koyun. Koyun diye daha doğrusu damızlık alıkoydum. Kuzu doğum yaparak diye bıraktım, kuzulamamış. Şimdi geldim, halen kuzulamamış. Arkadaşlar, kuzunun bacakları büklü. Ha diyeceksiniz ya bir eldiven giysen falan deyip de. Belki de yani ölmüştür kuzu içinde. Ama bunu çıkarmak zorundayım. Veterineri aradım. Dedim böyle böyle bir zaman da olmuştu arkadaşlar böyle aynı şekilde. Veteriner demişti ya elinle çıkarman lazım bir onu, değilse koyun da zehirlerdi. Kuzuyu üç parça çıkarmışım koyunun içinde. Kuzu ölmüştü. Yapı yapmış o arkadaşlar. Bunu çıkarmam lazım benim. Arkadaşlar, kuzunun ayakları burada. Kafası bükülmüş. Haydi kızım. Kızım biraz da sen kaydet haydi. Aa. İşte arkadaşlar, kuzunun boynu bükük arkadaşlar. Değilse bu şimdi zaten kuzulardı. Belki de ölmüştür yani kuzu, ona bir şey iddia edemem.
Arkadaşlar büklüyor kuzu ya. Kuzuyu geçtim, koyunu var kurtarsam. Çünkü koyunun suyu gelmiş, belki de kuzu. Haydi bakın. Arkadaşlar elim sığmıyor ya. Vay. Bakın koyun bak ayak. İyi arkadaşlar, kuzu canlı. Dur koyun, dur dur dur, çabalama dur. Yaşına göre. Ah! Haydi. Hoppa. Haydi kızım. Bakın. Arkadaş. Brrr. Ben şöyle basit bir iş değil işte. Haydi kızım. Arkadaşlar kafası bükülmüş. O yüzden normalde ayağının ucuyla beraber gelir.
Haydi ya, ıkınsana ya. Ikın koyun, ıkın. Haydi kızım be, ıkın. Bu ne ya? Arkadaşlar kuzu canlı. Allah'a şükür inşallah. Hah. Tamam. Kafası çıktıktan sonra kolay arkadaşlar. Ha maşallah. Maşallah maşallah. Bak. Su dökeyim arkadaşlar şuna. Ha, maşallah be. Arkadaşlar gerçekten çok zor. Yani bakmasam mıydım ben? Bozkır'a gideydim zaten. Bakmasaydım bu kuzu ölürdü. Bu haldeyken bile çıkmayan kuzu öldüğü zaman, karnına şiştiği zaman o zaman ya koyun giderdi. Koyunu da zehirlerdi arkadaşlar. Ben artık koyundan geçtim böyle durumlarda. Veteriner aradım. Dedim böyle böyle. Koyun dedim kuzuyu çıkaramıyor. O dedi bu. Onda vardır bir sorunu. Suyu gelmişti. Çünkü arkadaşlar sabahtan bırakmıştım. Ben sabah saat 6'da giderken bırakmıştım.
Onun için arkadaşlar daha kuzulamamış. Şimdi yayladan geldim baktım. Abdullah koyunu salmış. Gerçekten arkadaşlar yordu yani. Onun için baktım daha kuzulamamış, suyu gelmiş. Koyunu kırıyor ama çıkmıyor. Kuzunun kafası bükülmüş. Artı bir de bunun kendine göre kuzusu maşallah çok büyük arkadaşlar. Çünkü zaten kendi ekiz eşiydi. Zaten öbür kardeş de aynı buna benziyor. Kulakları küçük, bıdık dediğimiz, biz bıdık diyoruz. Onun için arkadaşlar nasibimize varsa Cenab-ı Allah yaşadı. Nasibimize yoksa biz göğe çıksak gene elimize bir şey gelmez. Yeni arkadaş mı geldi size lan? He? İyi ki kuzu alıyor arkadaşlar. Bazen hani bu şekilde olduğu zaman bir de şişe olduğu için kuzuyu almama gibi ihtimaller oluyor. Çünkü ağrısının şeyinden. Şimdi koyuna hemen bir ağrı kesici bir vitamin vuracağım. Çünkü arkadaşlar çok yani kuzular diye beklesek belki de akşama yani dediğim gibi kuzu ölürdü arkadaşlar. Çünkü suyu gelmiş koyunun. Kuzu büyük olduğuna bir de kafası bükülmüş. Elimde sığmıyor, parmağım ucuyla kafasını düzelttim. Her şeyin hayırlısı arkadaşlar. Sebebini işleyeceğiz. Gerisi Allah'tan. Arkadaşlar ben bugün şeye gitmiştim. Yaylaya gitmiştim. Dayının ineklerini götürdüm. Arabayla oradan geldim, Bozkır'a gittim. Bakkalın malzemelerini yükledim. Abdullah'la sırtımı dayanağı Abdullah'la Mehmet koyuna götürdüler geldiler. Şu an koyunu kattık yerine. Gördüğünüz gibi artık akşam oldu. Arkadaşlar bugünlük de videonun sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.